Merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Wikifinans olarak ben neler yapıyorum, biz neler yapıyoruz? Size ondan bahsetmek istiyorum. Şimdi Wikifinans olarak finansal ve hukuksal konularda sizlere özel çözümler sunmaya çalışıyorum. Farklı beklentilere farklı çözümler mantığıyla neler yapabiliriz size tek tek bahsetmek istiyorum. Investeringssparkonto birlikte açabiliriz. Oradaki fonları, hisse senetlerini birlikte inceleyebiliriz. Size, çocuğunuza, eşinize aylık spara yapma nasıl oluyor ondan bahsedebilirim. ETF'leri, sürülü ETF var. Hangileri iyi, hangileri kötü, hangileri daha çok kazandırmış. Onları birlikte inceleyebiliriz. Sertifikatlar var. Sertifikalardan kaldıraçlı olanlar, kaldıraçsız olanlar, riski çok olanlar, riski düşük olanlar, aradaki spread farkı olanlar, olmayanlar, avgifti düşük olanlar, bunları birlikte inceleyebiliriz. VIX almak istiyorsanız, Ether almak istiyorsanız, Bitcoin almak istiyorsanız, Ripple yani XRP almak istiyorsanız bu konuda yardım alabilirsiniz. Amerikan borsaları açıkken birlikte işlem açabiliriz. Birlikte canlı olarak analiz yapabiliriz. Ev kredisi olanlar vade değişimi geldiğinde randevu alırsanız bankanızın kredi maliyetlerini bildiğim için, görebildiğim bir ekran olduğu için Bostadsobligation fiyatlarını görüyorum. Pazarlık gücünüz artar, faiz maliyetinizi düşürürsünüz. Veya yeni bir ilk defa kredi çekecek olanlar farklı bankaların Bostadsobligation fiyatlarını görüyorum. Elinizde pazarlık gücü olur. O fiyatlar üzerinden pazarlık yapabilirsiniz. Online olarak banka hesabı açmak isteyenler soruları cevaplayamıyorsa randevu alıp birlikte soruları cevaplayabiliriz. Tjänstepension'da ya da Premiepension'da ki olan fonlarınızı değiştirmek istiyorsanız hangi fonlara geçmek daha mantıklı veya değil veya şimdiye kadar ne kazanmışsınız ve değişim yapmak istiyorsanız bu konuda birlikte yapabiliriz. Geçen iki arkadaşa eğitim verdim. Premiepension'daki fonları göremiyor arkadaşlar. Ben mesela bazen yapay zeka, bazen teknoloji fonu, bazen altın fonları sürekli değiştirme yapıyorum. Premiepension'daki ve Tjänstepension'daki birikimlerimi. Türkiye'den gayrimenkul satışı, mirastan kalan para ya da araç satışıyla alakalı resmi olarak İsveç'e getirilecek olan para noktasında birlikte randevu alırsanız size yardımcı olabilirim. Şu ana kadar birçok kez getirdik ve hiçbir sorun yaşanmadı arkadaşlar. Bankayla istişareli ve evrakların Nezdinde hiçbir sorun yaşamazsınız diye düşünüyorum. Herhangi bir finansal konuda danışmanlık almak isterseniz randevu alabilirsiniz. Oturum başvurusunu birlikte yapabiliriz. Uzatma olabilir, permanent uppehållstillstånd olabilir, varaktigt bosatt olabilir. Vatandaşlık başvurusunu birlikte yapabiliriz. İsveç'te şirket satın alarak oturum almak isteyenler Türkiye'den veya farklı ülkeden bu konuda randevu alabilirler. Blå kort yani mavi kort dediğimiz oturum şekli, bu konuda randevu alabilirsiniz. Eğer çalışıyorsanız ve işsiz kaldıysanız A-kassa kaydı, Arbetsförmedlingen kaydı ve aktivite raporu, tit raporu nasıl yapılır, bu konuda destek alabilirsiniz. Eğer ki işe yeni gireceksiniz veya bir yeni kontrat imzalayacaksanız kontratınız Migrationsverket'e göre doğru mu yanlış mı bunu birlikte inceleyebiliriz. Herhangi bir bidrag başvurunuzu birlikte yapabiliriz. Şirket kurmak isteyenler, şirketine isim almak isteyenler veya şirketine neleri gider olarak yazabilecekleri konusunda bilgi almak isteyenler randevu alabilirsiniz. Herhangi bir işbirliği yapmak isteyenler, birlikte YouTube videosu çekmek isteyenler ve YouTube kanalında paylaşılması üzere görüşmek isteyenler veya herhangi bir konuda ücretli kurs vermek isteyenler bununla alakalı birlikte görüşebiliriz, teyitleşebiliriz. Wikifinans olarak, şirket olarak fatura kesebiliyoruz. Herhangi bir problemimiz yok. Wikifinans Swish Företag hesabımız da var. Resmi olarak her şeyimiz resmi arkadaşlar. Bilginiz olsun. Redovisning Büro ile birlikte çalışıyorum partner olarak. Herhangi bir şirket kurumu, herhangi bir bokföring, redovisning, deklaration, Skatteverket'te olan işlemler, årsredovisning konularında danışmanlık ücreti alabilirsiniz, danışmanlık alabilirsiniz. Veya bir ev alacaksanız İsveç'te 4 milyon, 5 milyon belki daha fazla fiyat vereceksiniz ev için. Ama o ev gerçekten ev doğru bir ev mi? Daire sayısı, äkta förening mi? O äkta förening mi? Stambyte ne zaman yapılmış? Takbyte ne zaman yapılmış? Fönsterbyte ne zaman? Geçen sene yıllık avgifti ne kadar arttırmış? Sürekli avgift arttırıyor mu dernek? Bu tarz konularda derneğinizin bilançosunu inceleyebilirim. Ona göre ev alıp almama noktasında danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Herhangi bir mahkemede bir dosyanız varsa Förvaltningsrätten'de, bu Skatteverket'le alakalı olabilir, göçmenlikle alakalı olabilir, ekonomik bistånd yani Socialstyrelsen veya Socialtjänsten'le alakalı olabilir, Socialförsäkring'le alakalı olabilir, Körkort'la alakalı olabilir. Yani bununla alakalı herhangi bir dosyanız varsa partnerimiz olan avukatımızla birlikte bizden danışmanlık hizmeti alabilirsiniz arkadaşlar.
Elimizden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Birlikte güzelliklere vesile olabilmek dileğiyle yabancı ülkede sorunlarınızı daha kolay çözebilmek adına farklı beklentilere farklı çözümler sunarak Wikifinans hizmetinizde arkadaşlar. Akşamları ve hafta sonları randevu alabilirsiniz. Herkese iyi günler dilerim.